X, Y, Z sayıları ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Buna göre Z sayısı için aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur diye sormuş. Şimdi biz şurada x artı y'yi bulabiliriz. Yani tam sayı demediği için toplama şeklinde yapacağım. X artı y'miz altı ile on bir arasında. altı ile on bir arasında olduğu için eğer ben x artı y'yi altı kabul edersem z ne olur? altı ise z ne çıkar buradan? yirmi üçten altı çıkarsa on yedi. Bu alabileceği en büyük değer ama biz eşit olmadığı için bunu aralık sınırını olarak kabul edeceğiz. X artı y'yi on bir olarak kabul edersem z ne olur? yirmi üçten on bir çıkarsa on iki. Bu da alt sınır değerim. Demek ki ben bunlara tabi eşit olamayacağı için bakın burada eşitlik yok. O zaman benim z'm de on iki ile on yedi arasında değerler alır. Tam sayı demediği için bilemeyiz değerini. on iki ile on yedi arasında değerler olur. Aylin bir kitaptaki aş- aşağıda verilen cevaplı test sorusunu inceliyor. Soru x ve y tam sayı olmak üzere eksi üç ile üç aralığındaymış. Y iki x eksi y ifadesinin en küçük değeri ile en büyük değerinin oluşturduğu sayı ilkesi nedir? Aylin cevaplara baktığında cevabın eksi dörde on iki olduğunu görüyor. Yani demek ki iki x eksi y'nin en küçük değeri eksi dört olduğunu kabul edelim. Ya da eksi, eksi dörtten büyük olacak. Yani burada açık aralık vermiş. En büyük değeri de on ikiden küçük olacak açık aralık. Buradan şurayı yanlış yazdık. iki x eksi y de on ikiden ne olacak? Küçük olacak. Şimdi biz burada x ve y tam sayı dediği için şu ifadenin en küçük olması için y'yi ben ne seçmem lazım? En büyük seçmem lazım. Y'yi en büyük kaç seçebilirim o zaman? Y bakın burada en büyük kaç olabilir? iki olabilir tam sayı olarak. Y iki en büyük değeri. O zaman iki x eksi iki olur burası eşittir eksi dört dersem x buradan ne çıkar? Eksi bir olur. Burada Yani bunu büyük seçtik ki x en küçük değerini aldı. Eğer y'yi ben küçük seçersem x'in en büyük değerini bulurum. Y en küçük kaç olur? Eksi iki. Y eşittir. Eksi iki en küçük değer olur. O zaman iki x eksi eksi iki eşittir on iki dersem iki x, bakın buradan karşıya attığımda on olur. X ne çıkar buradan? beş. Bu da x'in alabileceği en büyük değer. X beş, x nedir? Eksi bir. Bu en büyük değeri, bu en küçük değeri. Ama ben bunları bakın eşit kabul ederek bunları aldım. Demek ki bunlar eşit kabul edilmediğinde bir üst sınırı alacağım. Yani bunu altı, bunu eksi iki kabul edeceğim ki açık aralıkta bu ne demektir? Eksi iki ile altı arasında x. Şartımı sağlar mı? En büyük beş olur. En küçük de eksi bir olur. Bir tanımlama vermiş. Demiş ki bu iki ok iş arasında demiş x tam sayısı demiş. Sonuç x, x'i gösterir. X tam sayı değilse de x'ten küçük en büyük tam sayıyı gösteriyor. Örnek beş tam sayı olsun, direkt beş eksi üç virgül yedi de tam sayı olmadığı için eksi üç virgül yediden küçük ne var? En büyük tam sayı eksi dört var. Negatif sayılarda rakamın değeri büyüdükçe, rakam büyüdükçe değer küçülüyordu. Şimdi burada bu eşitlikte on üç ise burası ya direkt zaten on üç çıkar. Tam sayıdır. Bu şekilde olursa birinci durum. Buradan ne çıkar? üç a eksi bir eşittir yirmi altı. üç a eşittir yirmi yedi. A buradan dokuz. A sayısının şu an alabileceği nedir? En büyük değer bu dokuz. Şey, pardon, en küçük değer dokuz. Diğer bir ikinci durum ne olabilir? üç a eksi bir bölü iki on üç virgüllü bir sayı olur. Yani dokuz böyle gidebilir. Yani kaç olduğu önemli değil. Yani tam sayı olmayacak. Ama biz ne yapacağız? Bunu yuvarladığımız zaman on üç virgül dokuz, on üç virgül beş artık ne varsa burada. Bunu kendinden küçük tam sayıya yuvarlıyorduk. En büyük tam sayı yani on üç oluyor. Ben bunu on dört olsaydı da on dört tam sayı olduğu için on dört olarak kabul eder olacaktı. Burayı bilmediğim için ne yapacağım bunu? on dört gibi düşünürsem üç a eksi bir eşittir yirmi sekiz, üç a eşittir yirmi dokuz, a yirmi dokuz bölü üç. Yalnız bakın sevgili öğrenci, burada on dört olamaz. Yani on dört olsa zaten sonuçta on dört olurdu. on dörtten küçük değerler alacak. Onun için yani yirmi dokuz bölü üç olamayacak. Açık aralık olacak. Ama burada on üç olabiliyordu. Bu kapalı aralık, o da D şıkkımızda var.
Olduğuna göre A'nın alabileceği en büyük tam sayı değeri aşağıdakilerden hangisidir? A, B, C ile ilgili bir tam sayı demediği için ben burada sakın C'ye on dokuz falan demeyeceğim. Ne diyorum şimdi burada? dört C B'den büyük. Ben şunu dört ile çarparsam dört C ne yapar? seksenden küçük. Burada üç B var. üç B olması için burayı kaçla çarpmam lazım? üç ile. O zaman on iki C'den küçük olur. on iki C olması için de burayı üç ile çarptığımda on iki C iki yüz kırktan küçük. Bu üç B'ye eşit. Küçük. Daha doğrusu üç B küçük. Bu da nedir? A'dan büyük. Şu an baktığınız zaman A iki yüz kırktan ne olacak? Küçük. O zaman burada en büyük kaç olabilir? iki yüz otuz dokuz. Olduğuna göre demiş ifade x küp eksi yirmi yediden büyük. X küp eksi yirmiden büyükse burada ne yaparız biz? Küp kök içine aldığımda iki tarafı da ne yapar buradan? X eksi ikiden büyük. dört eksi iki x demiş. Eksi iki ile çarparsam eksi iki x, iki tarafı da çarptığımda eksinin ne yön değiştirir? dörtten küçük olur. Bakın iki tarafı da eksi iki ile çarpıyorum. Eşitsizlik yön değiştirdi. Sonra dört ekleyeceğim iki tarafa. dört eksi iki x küçüktür sekiz mi oldu? dört eksi, pardon, şurada bir hata yaptık. Şurası üç olacaktı. Burası üç ise şurası altı. altı artı on olacak. on. O zaman nedir en büyük alabilecek değerimiz? dokuz olur buradaki. X, Y, Z gerçek sayılardır. üç küçüktür x'ten, x küçüktür y'den, y küçüktür z'den, o da küçüktür on. X, Y, Z toplamı alacak kaç farklı değer var? Şimdi ben üçünü de eşit kabul edip üç olarak kabul etsem x, Y, Z eşit üç olursa ne yapar toplam? dokuz olur. Ben üçünü de eşit kabul edip en büyük değeri yazsam, yani on desem, x, Y, Z'nin toplamı ne yapar? otuz olur. Demek ki benim değerim dokuzdan büyük, otuzdan küçük. Yani ondan başlıyor yirmi dokuza kadar gidiyor. Burada kaç tane sayı vardır? yirmi tane farklı değer var.
Olduğuna göre aşağıdakilerin hangisi doğrudur demiş sıralama. Bakın büyük sayılar var. Burada ortak çarpanları bulup sadeleştirebiliriz. Bu da şu şekilde altı var A'da. Şunu kırk dokuz çarpı iki diye yazarsam burası da altmış üç. Burada B'de altı çarpı iki var. on altı var. yüz kırk yedi de kırk dokuz çarpı üç demektir. C'de yedi, altı çarpı yedi kırk iki yapar. yedi çarpı iki var. Bir de otuz beş var. Şimdi bakın kırk dokuz ve altı. kırk dokuz ve altı. Burada da yedi kere yedi kırk dokuz ve altı. Bunların hepsi üçünde de ortak. Bunları sadeleştirirsem kırk dokuz çarpı altıya bölerekten bunları götürdüğüm zaman geriye ne kaldı burada? iki çarpı altmış üç o da eşittir yüz yirmi altı. Burada ne kaldı? iki kere altı otuz iki. üç ile çarparsak otuz iki çarpı üç o da eşittir doksan altı. C'de bu yediler gitmişti. iki çarpı otuz beşten yetmiş kaldı. O zaman en küçük kim? C, sonra B, en büyük A. C, B, A. C şıkkı.